Buradaki üniversitelerden bilgi almak için geldim. Yani geldiğim zaman buradaki profesyonellerle görüştüm. Daha sonrasında bilgi aldım ve birkaç broşür alıp eve gidip inceleyeceğim. Ona göre tercih yapacağım. Yani faydalı tabii ki de. Sadece internetten bakmakla kalmıyor. En azından yüz yüze görüşmüş oluyorsunuz. Daha çok bilgi ve deneyim edinmiş oluyorsunuz.
Aslında çalışıyorum ama aynı zamanda üniversite hayalim devam ediyor. Ben de belediyemizin vermiş olduğu dershanede eğitim almıştım ve kazandım. Bugün de buradayım. Güzel bir seminer hazırlanmış. Bütün üniversiteler toplanmış burada. Tercih için rehber hocalarımızla buluşmaya geldik, görüşmeye geldik, fikirlerini almaya geldik. Bugün de böyle bir program organize ettikleri için de çok mutluyuz. En azından bir tık daha güvenimiz artıyor ve hayallerimize birazcık daha yakınlaştırıyorlar bizi. Buradan herkesin de gelip eğitim almasını, destek almasını öneriyorum. Çünkü gerçekten bütün hocalarımı ayrı ayrı seviyorum, çok seviyorum ve çok da ilgililer.
Böyle teşekkür ediyorum hepsine.
12. sınıfım, daha yeni mezun oldum. Bütün üniversiteleri farklı farklı gezmek yerine burada gelip tek bir elden hepsiyle görüşüp bilgi alabiliyorum. Esenyurt Belediyesi'ne teşekkür ederim.
Esenyurt Belediyesi Sürekli Eğitim Merkezi olarak doğru tercih, doğru gelecek şiarıyla öğrencilerimizin yanındayız. Amacımız öğrencilerimizin doğru tercih yaparken doğru bölümleri, doğru üniversiteleri tanımaları ve bunları yakından görmeleri, yöneticiler hakkında, üniversite hakkında bilgi almalarıydı. Bu mantaliteyle de üniversitelerle öğrencilerimizi bir araya getirdik. Yine Esenyurt Belediyesi Sürekli Eğitim Merkezi rehber öğretmenleriyle öğrencilerimizin doğru tercih yapmaları için tercih danışmanlığı hizmeti sunmaktayız. Öğrencilerimiz üniversitelerle görüşüp üniversitenin sosyal imkanları, akademik yapısı ve bölümler hakkında bir yandan bilgi alırken hem de uzak yerlere gidip üniversiteyi aramak zorunda kalmıyorlar. Amacımız öğrencileri uzun seyahatlerden daha yakın mekanlara taşımak, üniversite öğrencileri bir araya getirmek ve tabii ki hayallerinize giden yolda doğru tercih ve başarılı bir gelecek için öğrencilerimiz yanında olmak. 17 üniversitenin katılımıyla gerçekleştirdiğimiz tercih ve tanıtım fuarımız yoğun katılımla devam etmektedir.